Kafalı bir kafa mı atıyor herifler şu an?
Gülmez ne olduğundan habersiz etrafına bakıyor. Takım arkadaşı Serdar ve Sertu. Yusuf tehdit ediyor Crash'i. Yarış öncesi padokta yaşananlar. İşte favori Crash. Bugünün mutlak şampiyonu.
Bana yol ver diyor Yusuf'a.
Özay abi son yarışta kaçıncı oldu? Son yarışta kaçıncı oldu?
Son yarışta sonuncu oldum.
Nasıl ya? Sen beni geçtiğin yarış hangisiydi?
Yarışı bıraktım oğlum. O bir öncesi. İlk yarışta o.
Gülmez bir şok daha yaşıyor.
Ha?
Bir şok daha yaşıyor Gülmez.
Arabada beş para etmeyince bıraktım. Yorulmayayım diye.
Neyse.
Niye, ne oldu canım? Bir şey mi oldu? Ha?
Bir tehdit daha.
Son yarışın dereceleri nerede? Adamlar kupanın derdinde oğlum bak. Sarı kupanın derdinde.
Sarı kupayı alabilecek mi?
Serdar'a yol yok ya. Serdar'ı yoldan çıkartırım gene alırım.
İşte pit ekibi.
Beraber gideriz, gene gideriz.
Bence de iyi bir
Gel beraber yarışalım.
Tamam söyleyeyim ben sana şimdi. Safa nerede? Safa bir başlayacak.
Şeyin yardımcısı kim abi?
Safa birinci başlıyor.
Ben de bilmiyorum onu.
Bir başlıyor. Safa birinci başlıyor. Özay abi, Sermet, Mustafa abi, Safa'dan başlıyor. Safa
Yusuf'taki bugünkü umursamaz tavır son yarış olmasından belki de geliyor. Çağatay kaskını seçmeye çalışıyor. Aralarında Özay abi, Onur. Bugün ne yapacağım diye düşünüyor. Acaba ben ne yapacağım diyor bugün.
Hasan abi nerede?
Özay bir gözüküyor burada.
Özay bir gözüküyor. Özay abi kendi grubuna bir başlayacak.
Ben de ikiyim.
2 gözüküyor.
Sermet 2 görünüyor. Sermet nerede? Sermet burada ikinci başlayacak.
Kalkışta inşallah Özay abiyi geçerim.
Mustafa abi 3 görünüyor. Mustafa abi nerede? Mustafa abi 3 görünüyor burada.
Safa 4.
Bir de sonunda başlıyoruz. Çok iyi ya.
Safa nerede? Safa burada 1. Sonra Serdar abi. Serdar abi sen neredesin?
Çağatay hapishaneden kaçmış gibi bir görüntüsü var.
Buradasın. 4.
Eldivenleri harika zaten.
Gülmez.
Hani abi röportaj falan yapsana ya.
Gülmez 2.
Yapıyorum ya abi, değerlendiriyorum.
Nasıl yönetmensin sen ya?
<laughs> Değerlendiriyorum.
Sezon sonu sonradan, yarıştan sonra lan röportaj.
Bugünün en riskli ismi Gülmez.
Hayır abi, yarış öncesi. Benimle ne riskim olacak oğlum?
Evet.
10 puan var aramızda takımlarda. Serdar'la beraber. <laughs>
Serdar'dan bugün çok şey bekliyor. Takım patronu.
Evet.
Son yarışı olabilir.
Sarı kupa bizim olacak, o kadar diyorum.
Daha hiç alamadık ama <laughs> sonunda alacağız.
<laughs> Alıp <laughs> bir daha bırakmayacağız diyorlar. Evet, biz de Safa'dan çok şey bekliyoruz. Takımlarda sonuncu olmamak için.
Evet. Sezonun flash ekibi eriyip gitti.
<laughs> Evet.
Seneye belki de aramızda olamayacaklar.
Ben dördüncü başlıyorum lan.
Ha?
Ben dördüncü başlıyorum.
Tamam abi.
Mustafa sonuncu oldu galiba.
İşte geçen yarışın
Özay abi birmiş.
Üçüncü başlıyor.
şampiyonunu hemen hemen garantileyen Crash.
O bir başlıyor. Ben son yarışta.
Yusuf <laughs> Yusuf agresif hareketlerde bulunuyor. <laughs> Çekme.
Abi kamera şey, şarj da var, pil de var. Sen bunu yanına al.
Gülmez rüşvet öneriyor şu anda.
Anlaşalım gel.
<laughs> İşte belgeledik.
Kasetler bunlar hazır hepsi. Tamam. Bunu